Korelilere denk geldim mi? Galiba hiç gelmedim. Geldiysem de bilmiyorum. Onlar bence akşam oynuyorlar bir de. Ben akşam oynamıyorum genelde oyunu. En iyi zamanlar akşam saatleri oluyor aslında. Çoğu pro da akşam oynuyor da. Ben yayını bu saatlerde açıyorum. Kaçırıyorum onları. Akşam sekiz, evet ya. Akşam sekiz ile gece iki arası falan bayağı pro oluyor oyunda yani. Akşam dokuz falan da olabilir o. Antrenmanlar o zaman bitiyor adamların takım antrenmanları. Sabahları Asım'a arada prolar denk geliyor ama hiç Koreli yok. Dediğim gibi muhtemelen oynadığı saatler değişik. Umarım daha iyi bir lobidir. Biraz bekleyeceğim bunun için. Adam bir anda mage support gösterirse Pyke banlamam lazım. Mesela Draven banlamış olması adamın mage support oynayabilirmiş vibe'ı verdi bana. Pyke mı banlasam? Genelde mage supportlara Draven iki atıyor da. Blind pick. Blind pick. Ne alsak? Char'lara bak, yarısından fazlası unplayable duruyor resmen. Berbat bir rol lan bu. Yine oynayalım o zaman. Ne yapayım? O zaman Ezreal'a kaçasım geliyor zaten de. Yeterince kaçtım. Biraz değişik şeyler oynayabiliriz. Değişik şeyler dediğim de e, Jhin. <laughs> En çok oynadığım char bu sezon. Şimdilik bunlar kalsın. Nim- Nimbus'u hala test ediyorum. Sanki Nimbus'a alışsam, hani var olduğunu bilsem biraz iş yapabilir gibi Orun. Orianna, Viego. Ve bir engage lazım. Takım engage diye yalvarıyor. Engage lazım kanka. Çek yani Nautilus'u. O da olur. Takıl kankam. Engage yapabil de. Team support Geras. Geras support var karşıda. Çocuğa heal mı alsam acaba? Zac heal'la iş yapabilir gibi geliyor bana biraz da. Ben heal bir deneyeyim. Nimbus'la birlikte hani Xerath Merat da dodge'larız belki. Üzerine koşarız. Deneyelim. Takımdaki isimler fena değil. Zaten bu adam challenge olmuş. Bu sanki M D K'in top lane'i diye yanlış mı hatırlıyorum? Bu adam M D K top lane'i gibi. Lethal Tempo bait'ine düşmüşsün Caitlyn. Bait. Ha, S K'in top'ı, pardon, M D K değil. Press mi almalıydı? Ya bence Fleet alması lazımdı. Fleet ne kadar boktan olsa da Caitlyn'e ayrı hissettiriyor cidden. Çok tempoluk bir oyun değil bir de. Press'te hata bile daha fazla beğenirim muhtemelen. Küçük trade char'ı çünkü uzut, uzatmaktan ziyade Lethal Tempo'yu Caitlyn zorunda olmadıkça almaması lazım. Karşıda bence çok ağır tanklar olmalı bunun için. Hadi bakalım. Doran's Blade alıyorum. Bot dört pot da bu arada iyidir. Longsword üç pot da fena değil. Doran's Blade ile oynayalım. Orada durmayacağım. Xerath'a mana flow verme yer orası. Xerath W'yu bir yapıştıracak buraya. Kedi sesi mi geldi bana? Vay, dışarıda bir kedi bağırıyor birilerine. Karşı dürten lane olduğu için mi bot dört pot düşündük? Aynen. İkisi de küçük trade canavarı bunlar yani. Dürtme canavarı. O yüzden bot yapmak da hem potun daha fazla, yani regen'in daha fazla oluyor. Hem de move speed'den dolayı skill'lerini dodge'layabiliyorsun. Caitlyn'in menziline yetişmek falan da daha kolay oluyor. Ama tek sıkıntı on A D'in daha az. Yani Zac karşı takıma girdiğinde, karşı bot lane'e saldırdığında on A D'im yoksa öldürmem daha zor olacak demek oluyor. Fena bir dizilim yapmadılar aslında ama Caitlyn kendini gösterdi yanlışlıkla.
Şunu vurabiliriz mesela. Aa, onun tutmaması lazımdı. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ona güzel bir dodge attım gibi gözüküyordu. Ee, jump çıkmaz mıydı? Orada atmamız lazım o zaman. Güzel Q attı. Xerath W bakıyor. Otomu baitlemeye çalışıyorum. Yapamadık. Dikkatli oldu. Saldık mı? Durabilir miyim acaba? Bence zor. Gitmek daha sağlıklı. Caitlyn Cleanse diyor. Caitlyn flash attı mı acaba? Sanki flash da attı. Bot alalım. Bot biraz rahatlatır. Caitlyn Q'larını biraz kötü yedim açıkçası ya. Onları yemeyebilirdim. Ucundan yedim bir tanesini çok. Direkt base'e gitmiyor. Belki Caitlyn'i kandırabiliriz. Bravo. Viego aldın değil mi Crab'i? Aldım. Güzel. Yok artık. Oh shit. Flashlamam lazım. First Blood'ı verdim ama daha kötü olacaktı sanki öldürmesem. Crab'e yürüdük ya. Bravo. Boots of Swiftness da alamadım. Wave yine bana geliyor. Aha. Lan. Burayı yine freezeleyeceğim muhtemelen.
Abi o adam script mi amına koyayım? Bunlar ne yani böyle? Bununla dövüşmeyelim. Bu ne biçim bir insan ya bu? Çok garip skill'ler atıyor. Ben ama emin değilim senin skill'lerden ya Xerath. Ya random bir Xerath'sın. Ve böyle atıyorsun ya skill'leri. Çok şüphelisin yani. Biraz daha test etmem lazım. Kesin bir şey diyemeyeceğim. Allah'ın Diamond'ı bir herif yani. Klasik skin Xerath oynuyor. Skill'lere bak. Şuraları traplemek lazım. Caitlyn trap sever. Buraya. Hmm. Oh shit. Bana bakacak. Zordu vallahi ya. Sıçıyorum abi. Yiyorum bunun skill'lerini. Zac bir ve iki attı resmen. Please don't kill me if I have Q. Vallahi o dediğinin sıkıntısı da kanka ben şöyle damage vurabiliyorum. Minyonların ölmesi lazım. Bunların agalar burada, yoksa ölüyordu o Caitlyn.
Zeke bak oğlum, bu ne oğlum, gerçek misin sen? Adam mahvediyor herifleri. Sen Drake'i aldın diyoruz. Ben base basıyorum. Statik alıyorum. Statikte zaten bitmiş oluyor lane direkt. Güzel hareket. Nere, ne ara wardladınız lan orayı? Sweeplemiştik biz orayı. Bir wave kaybedeceğim ultiyle, base'imi bozdu çünkü akıllılık yaptı. Eyvah. Ne oluyor orada? Hadi be.
I will suffer this ugliness.
Zeke bak abi ya. Hayvan herif. <laughs> Bu ne oğlum ya? Çok net O T P vibes yani. Bana gelebilen var mı şu an? Hmm. Ah, yetişemedi çocuk ya. Char niye ölmüyor? Ölecek gibi duruyor. Ölmüyor, anlamıyorum. Damage yiyor gibi duruyor. Yemiyor.
Dördüncüyü tutalım.
Beauty truly is.
Ben bu çara inanamıyorum ya. Ben bu çara inanamıyorum yani. Kulenin çok az canı mı vardı? Kuleyi mi almam lazımdı? Bir de gitmek istiyorum.
This before performance.
Ward'um yok oğlum. Her şeyi bloklayacaksın ha kanka. Çok iyisin anladığım kadarıyla. Üçüncü Dominik lazım gibi gözüküyor. Top jungle'ları bayağı tank. Okey. Bu bir flash attı. Ne istiyorsun? Pingleri anlayamıyorum pek.
My work girl. It whispers for us to
Hmm. Burası biraz weak side ya. Dikkat etmemiz lazım. O da mı gol değil? Ya ulti açmak istiyorum aslında.
The end is a potent in my face.
I. Let's start the
Tam base zamanım ve botta adam yok ya. Korkunç duruyor oralar.
into
Gitmeli mi acaba?
it to work. The face of your and
Hmm. T P'ler atılmış olmalı. Al işte ya.
there is only that one final
Raptor'larla dövüşmece.
So quiet.
Biraz vurabiliriz bence buraya. Bu ne kanka ya.
Was watching
Drake'i eklemek lazım bir de buraya. Topside kamplarımızda Illaoi olacak. Ha, Dominik alalım. Ultim olsa iyi olur ya. Noppers. Al işte.
Verme lan ruhunu. Güzel. Clean sayılır. Lan. Amına koyayım ya. Pentacle çıktı abi A tıklarken. Ne işi var onun orada? B F'i alalım. Udyr flash attı yine. Bu adam garip flashlar atıyor bu arada. Anlamıyorum attığı flashları. Deck. I can one shot Illaoi. Evet, M R'ı yok. Bizimkinde iki tane pen item'ı var. True damage gibi vuruyordur oraya şu an ona. Var mı? Hayır. Hayır. Direkt çıkıyorum. Block please. Ne zaman geçecek bu hastalık? Ah.
The circle
Lan ikisini de mi öldürdün? Boşuna flash attık ha. Aa, ultisi bozuldu adamın.
I provide
Oh shit. Ben bassam mı ya şu plant'e? Gate'e pardon. Çıkalım buradan. Stres. Stres yaptı bende burası.
I provide catharsis for my client.
Blue'yu da mı aldık? Tamam. Sanki flash attı bu. Aynen flash attı. Statik proto çıksa şöyle vursak. Dınk dınk yapsak. Biraz statik Jhin abüzlemesi.
Flash attı reis. Sekse o. Yok sekmiyor. Bu da flash attı. En başında oynayabilirmişim. Geç kaldım. Adam bir yedi K'Sante ile şu an Quadra mı attı gözümüzün önünde? Bir tane Tank Zac'le beraber. Tank Zac'le beraber iki v beş yaptılar sayılır. Ben pek vurmadım hani. Quadra attı adam. bir yedi iken. Damage de yemiyor reis. Biraz dengesiz duruyor K'Sante. Bizde de gate var oğlum. Geleceğim ona. Ya Yone. Kim daha O P yarışması yapmıyoruz kanka. Öl direkt. Öh! Oh ucundan. Topuktan. Adam ölüyordu lan neredeyse. <laughs> Eğlendirdi bu kill. Güzel sub support gap direkt. Winner, winner queue takımı bunlar. Hepsine verelim. Hepsi zaten önceki sezonun oyuncusu muhtemelen. Zac'i hatırlamıyorum gerçi. Ama bir Zac O T P havası verdi o da. Az beleş oldu bu oyun. Mastery puanına bakamıyorum. Oğlum adamın Zac'le alakası yok. Sen niye o kadar iyi Zac oynadın? Şaşırtıcı.
Get on with your life.